Efendim?
Evet, anne. Sonunda.
Ama şu an çıkarsak çok ıslanırız.
Ne
Ne yapmak istiyorsun?
anne,
Geliyor mu yağmur eline?
evet ama şeylerdi. Ben de. Dayanamadım.
Oy. Enes okuldan sonra tutturdu dışarı çıkacağım diye eve gelmiştik normalde çünkü yağmur geliyor. Dedim ki çok yağmur var, çıkmayalım. Ama isteyince tamam dedim. Çünkü hava güzeldi. Çok da kötü değildi. Ondan sonra o yüzden tamam dedim. Ve çıktık. Ve acayip bir yağmura tutulduk. Ama seni kaldıramazsın şu an. Ve çok ıslandık değil mi Enes?
Evet, ve çok güzel.
Çok ıslandık. Her tarafımız sırılsıklam oldu. Bir tane dur bir şey var orada. Durak değil aslında. Orada otobüs falan geçmiyor da bir şey var işte. Onun altına girdik. Şimdi sana suyu ayarlayalım. Sen cıp cıp yap, olur mu? Kemerini takar mısın Ahsen'in kemerini?
Bu neden biliyor? Kaldırıyor musun anne?
Yok, kaldırmadan takacağız. Bugün çok acayip şeyler oldu biliyor musunuz? Şimdi ne olduğunu anlatacağım size. Of. Şimdi böyle her şey üst üste geldi. Gelir ya hani öyle. Şimdi bizim e, annemlerin bir tane burada arkadaşı var. Arkadaşları benim de eski komşumdu. Yani benim de bildiğim, tanıdığım işte bir tane amca ve teyze var, tamam mı? Aslan doğduğundan beri o teyze bize gelememişti. No Paşa teyze bize gelememişti ve e, görüşememiştik hiç. Dedi ki sana gelmek istiyorum. Birkaç gündür de sürekli hani böyle şey yapıyoruz, istiyoruz işte gelelim falan, gelmek istiyor, ben de istiyorum. Ama bir türlü olmadı. Neyse bugün dedik işte bugün saat iki gibi gelebilirim dedi. Ben de Enes'i normalde okuldan almaya işte üç gibi falan çıkıyorum. Ee, ama bugün öğlen böyle telefonda bir şeylere bakarken şey gördüm. Bugün Öğretmenler Günü'ymüş burada, yani beş Ekim Öğretmenler Günü'ymüş. Ama bilmiyordum. Aa dedim Öğretmenler Günü ve Enes'in öğretmeni de hani çok seviyorum kadını. Gerçekten çok uğraştırıyorum, bir sürü soru soruyorum falan filan. Neyse. Sonra Pervin'e söyledim. Dedim ki Öğretmenler Günü'ymüş bugün dedim. O da dedi ki işte mutlaka bir şey al dedi. Ee, ben de dedim ki ama dedim hani Nazik, te- Nazik teyze gelecek dedim. Şey ee, ben dedim erken çıkamam dedim. Ondan sonra neyse ama Nazik teyzeye söyledim. O da zaten dedi ben de çok durmayacağım dedi. Hani çıkabilirsin dedi yani. Sonra ne oldu biliyor musunuz? Ben E, iki çeyrek gibi evden çıktım. Şimdi olanları sıralıyorum size. Şimdi bu diğer vloglarımda mutlaka görmüşsünüzdür. Ee, buradan bir çıkış yolu var. Direkt tramvay yoluna çıkıyor. Ben bu tramvay yolunda sürerken mutlaka diğer videolarımda var yani. Böyle gidişli gelişli bir yol. Hem de tramvaylar için gelişli gidişli. Buradan çıkarken de dümdüz o yola çıkmanız. Dümdüz o tramvay yoluna çıkıyorsunuz. Böyle dönüyorsunuz, tamam mı? Ondan sonra e, neyse zaten acele etmem gerekiyor. Enes'in çıkışına yetişmem gerekiyor bir. Bir şeyler almam gerekiyor. Bir de ayağıma yağmurluydu bugün hava. E, spor ayakkabılarım değil de böyle bot gibi olan hani böyle sarı, ne onların adı işte. Onlardan giymiştim, tamam mı? Onların da altları hiç rahat değil. Yani bileğim, bilek kısmım hiç rahat değildi. Sonra of, ben oradan çıkarken, yoldan çıkarken e, şimdi freni ve gazı tam ayarlayamadım o ayakkabıda ilk başta. Çünkü ilk defa ayakkabıda sürüyordum. Ve birazcık dönüşü geniş aldım, tamam mı? No paşa. Dönüşü biraz geniş aldım. Sen kim denk geldi bana? Polis. Polis arabası. Aa, adamlara çarpıyordum resmen. Ve bana şu an ceza gelebilir yani, bilmiyorum. Ne oldu biliyor musunuz? Onlar böyle geliyorlar. Ben buradan çıkıyorum. Böyle döneceğim ya. Onların üstüne çıkıyordum resmen. Adam böyle yaptı. Ne yapıyorsun? Gibi bir şey yaptı böyle, tabii Flemence. Böyle yaptı yani. Ne yapıyorsun yaptı böyle. Ondan sonra ben sorry dedim, sorry. Ee, sonra ne oldu biliyor musunuz? Onlar yollarına doğru gidiyorlardı ama ben arabayı yavaş yavaş kullanıyorum ki dedim ki bunlar beni kesin durdururlar. Kesin yani dönüp gelecek, beni durduracak. Yavaş kullanıyorum ki hani dedim e, durayım bir yerde. Gelsin yani yanıma. Hani ne soracaksa sorsun. Ondan sonra ben polisi gelecek diye yavaş yavaş gidiyorum ya. Sen polis gelme. Ee, gelmedi arkamdan. Muhtemelen ama taktıysa plakamı falan almıştır ve ceza gönderir eve. Bu sırada bir de şey de yüklemem, şey yüklemem, kontör yüklüyorum ya, benzin de yüklemem gerekiyor. Benzin de koymam gerekiyor. Onun için de yine evin çok uzağında bir yer de değil yani benzinlik. Petrol neyse. Sonra şimdi yolda giderken sağ taraftan girdim benzinliğe, tamam mı? Çıkarken şöyle iki tane giden yol var. Bir tanesi sağa gidiyor, bir tanesi düz gidiyor, bir tanesi sola gidiyor. Yan yana yan yana düşünün, ben bu taraftayım. Ve ben sol tarafa giden, sol tarafa dönen yola gireceğim. Yani burada sağ tarafa gideni, düz gideni ve e, geçmem gerekiyor bu şekilde. Ve gelip böyle sol tarafa giden de durmam gerekiyor, tamam mı? Ondan sonra Neyse ben çıktım oradan. No paşa. No. Çıktım oradan. Benzinlikten. İşte böyle izin isteye isteye geçtim. Tam ben geçerken, ben geçerken yeşil ışık yanıyordu. Tam ben geçerken sen kırmızı ışık yan. Bu arabalar sola dönecek ya. Ben şöyle duruyorlar, tamam mı? Ben şöyle kal. Arkamda düz gidecek olanların da yolunu birazcık engelledim ve yaya geçidinin üzerindeyim ve kırmızı yanıyor. Lamba arkamda, lambayı da göremiyorum. Dedim ki Allah dedim, şimdi bu polisler dedim benim arkamdan gelseler, beni yine böyle görseler yani arabayı falan alırlar bence. Ehliyetimi alırlar yani. Ama ne yapabilirim? Ben orada ilk defa o tarafa doğru geçeceğim ve nasıl geçmem gerektiğini açıkçası bilmiyorum. Buradaki pek çok kuralı zaten bilmiyorum. O ayrı mesele de. Sonra burada bunu da yanlış yaptım galiba. Neyse. Aslan görünüyor mu? Görünmüyor. Burada pencerelere bir şeyler yaptılar falan. O yüzden böyle çok saçma görünüyor. Sonra neyse yeşil ışık yandı. Allah'tan yanımda bir tane motor falan vardı. İşte bir de karşıma da görünüyordu zaten. Sonradan anladım da şey yaptım. Geçtim. Oy benim kızım öksürüyor. Oy. Sonra geçtim oraya, tamam mı? Döndüm gittim, işte oraya markete gidecektim. Markete gittim. İşte dedim ya işte öğretmenler günüydü. Orkide aldım. Bir de güzel bir çikolata var işte ondan aldım. Bir de şey yaptım. Ee, Hello Fresh diye bir şey var. Onun bir tane e, kuponu vardı bende. Onu şey yaptım. Onu da koydum. Neyse düştüm okulun yoluna. Bu sırada saat üç falan oldu. Okula gittim. Enes'in okulunda şimdi tek yön. Tamam mı? Ee, şimdi okul şu tarafta tek yön. Buradan böyle giriyorsun, dümdüz gidiyorsun yani. Karşıdan giriş yasak. Araba durduracak yer yok, park yeri yok. Çünkü bir sürü çalışma yap var işte. Sağda çalışma, solda çalışma yok, durdurmak yasak falan filan. Bir sürü bir şey var öyle. Bir tane de garaj var. Enes'in okulun hemen karşısında bir garaj gibi bir yer var. Normalde oraya durdurup dörtlüleri yakıyorum. Sonra Enes'i koşa koşa gidip alıp geliyorum. Ondan sonra değil mi Ahsen? Öyle yapıyoruz Ahsen'le. Bugün de yine öyle yaptım. Ne yapayım yani başka? Çünkü durduracak yer yok. Sonra dörtlüleri yaktım, bekliyorum. Bu arada Ahsen'in işte arabasını falan indireceğim. Sonra oradan işte birisi geçti. Orada yaşıyor. O kapıdan çıktı. Biliyorsun değil mi işte burası şey yaya şey dedi yani Flamanca dedi ama onu anladım ben yani. Başka bir şey demediyse onu dedi. Ondan sonra ben de biliyorum dedim ama ee, Sonra giderken o yürürken elli defa arkasına baktı ve sonra yanına gelen birisine yine bana doğru bakarak bir şey söyledi. O kadar canım sıkılıyor ki gerçekten. Neyse. Ya hani ben de kötü olmamak adına ve hani Müslümanlar da böyle araba kullanıyormuş, Müslüman da böyle yapıyormuş falan gibi görünmemesi adına arabayı biraz daha ileride yine yasak olan, yani levha koymuşlar şu tür tarihler arasında buraya koymayın diye. Ama ne yapayım? Başka yer nereye koyacağım? elli sokak öteye mi koyacağım? Oraya koydum. Sonra okula girdim. Ay, okula girmedim. Oraya koydum, tamam mı? Allah, sonra bir siren sesleri. Ama nasıl? Benim olduğum sokağın şu tarafından, yani bir arka sokaktan bir tane polis arabası ters yola girdi. Yani hani dedim ya bu yol tek yoldu. Polis arabası tam ters yoldan o tarafa gitti. Yani benim bir arka sokağımdan. Sonra benim bir ön sokağımdan başka bir tane polis arabası geliyor. Ben diyorum ki Allah, bunlar beni diyorum kıskaca alacaklar. Bunlar diyorum beni sıkıştırmak için böyle yapıyorlar falan. Sonra o polis arabası da, ay ben buna yanlış bir şey mi koydum? Ha, doğru bir şey koymuşum. O polis arabası da Allah'tan gitti gitti sokağın diğer tarafına gitti. Muhtemelen şöyle tam da okul vaktinde yapıyorlar işte bunu. Ee, yanlış duran arabaları, yasak yere koyan arabaları falan tespit edip cezayı gönderiyorlar. Bunlar da iyice şeyini çıkardılar gerçekten. Ne yapacağız yani, oradaki insanlar ne yapacaklar? Arabalar üst üste çıkıyor. Sonra neyse bana gelmeyince bayağı rahatladım. Ama o kadar ger- gergin, o kadar gergindim ki. Çok gergindim ya bugün. Böyle bayağı gergindim. Karnıma ağrılar falan girdi. Ve dedim ki yani nereden de dedim araba sürmeyi şey yaptım. Hiç o işlere karışmasaydım bunların hepsini Pervin yapacaktı. Markete de Pervin gidecekti. Enes de Pervin bırakacaktı ya da Pervin alacaktı. Ya da ben bisikletle gidecektim falan. Uy. Sonra ne oldu? Bir sonraki olan şeyi anlatıyorum. Sonra ne oldu? Eve geldim neyse. Bu arada biraz daha işte iyi park ediyorum ya, birazcık uğraşsam değil mi de park ediyorum. Evin önünde işte araba var, tamam mı? İki tane araba var. Ortası boş. Tam da bizim evin önü. Ne yaptım biliyor musunuz? Arkadaki araba bizim komşumuzun arabası. Dedim ki ona vursam da bir şey olmaz. Şöyle bir şey oldu. Neyse park edeceğim arabayı. Birazcık ona dokundum. O sırada sen komşunun karısı orada ol.
Komşunun karısı yalnız. Karısı zaten komşu yani. Arabayı, arabanın sahibinin karısı, karısı sahibi, işte anladınız. Dedi işte oradan vur vur dedi, biraz daha vur dedi. Birazcık birazcık değdirdim ya. Çok değdirmedim ama yine de daha fazla da vurabilirdim yani. Sonra neyse ben arabayı park ettim ama birazcık dışarıda park etmişim. Sonra bizim karşıda mı oturuyor o Türk? Galiba karşıdaki Türk mü bilmiyorum. Böyle jipi falan var. Ondan sonra dedi ki arabayı dedi çok dışarıda durdurdun dedi. Çarparlar arabanı dedi. Tamam dedim, biraz daha içeriye sokuyorum ama yani iki tane arabanın arasına sokuyorum ve bu benim için zor bir şey. Çünkü hani yakın yani arabalar. Bayağı öndeki arabalara falan değdire değdire bayağı bir ter içinde kala kala oraya koydum. Biraz zor oldu ama bugün gerçekten araba sürmekten bayağı soğudum. Bayağı korktum. Bir de o ayakkabılarla sürmem. Öyle bir gündü. Bayağı stresliydi. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Sonra gelen teyze dedi ki bana, Enes bebekken dedi böyle dedi. Evinde dedi daha dağınıktı dedi, böyle dedi, umurunda değil dedi, böyle işte böyle şeyler söyledi yani, evin kirliliği demek istedim. Öyleydi zaten. Yani çok bir şey yapmıyordum çünkü. Ee, şimdi de çok dedi toplu dedi, maşallah dedi, iki çocuğu dedi iyi idare edebiliyorsun dedi. Ben de çünkü Enes okulda dedim. Enes okulda olduğu zaman evimiz toplu oluyor aslında. Sonra Enes geliyor yine dağıtıyor, canı sağ olsun dağıtsın. Evimizin her akşamki halini görmediği için o yüzden öyle düşünüyor. Bir anlık evimin hep her zaman toplu diye düşünmüş olabilir ama ben iki çocuklu bir anneyim. Evim nasıl toplu olsun benim ya? Ve bunlar bebek, daha bebek olamaz. İşte böyle çok stresli bir gün geçirdim. Ve bunu böyle paylaşmak istedim. Dertler paylaştıkça azalırmış, stresler de böyle böyle gider belki. Ee, değişik bir gündü ya. Böyle birazcık basınçlı bir gündü. İçimde basınç oluşturan bir gündü yani. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bu hikayeleri, böyle hikayeleri dinlemekten keyif alıyorsanız lütfen bunu söylemeyi unutmayın. Videomu da beğenmeniz için beğenin mi demem gerekiyor? Abone olmak için bunu demem mi gerekiyor? Lütfen bunu yapın. Bir de şey yapın. Abone olun. Geliyorum. Geliyorum. Geliyorum.